Hani kolay anlaşılsın diye söylüyorum. 100 bin liralık dolar aldıysanız Cuma günü, bugün 110 bin liranız var.
DEVA Partisi Edirne İl Başkanı Kerem Arda, doların 2 gün gibi kısa sürede rekor kırmasının ülkeyi fakirleştirdiğini belirterek 2 günde bazı kişilerin zengin olduğunu söyledi. Arda, Cuma günü 100 bin liralık dolar aldıysanız bugün 110 bin liranız var. 2 günde kim 100 bin liraya 10 bin lira kazanmıştır? Böyle bir durum var. Bakmak lazım Cuma günü kimler döviz aldı dedi.
Cuma gece yarısından sonra cumartesi sabahı bazı kararlara uyandı ülkemiz biliyorsunuz. Merkez Bankası Başkanımız dördüncüye değişti tekrar. Bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle görevden alındı. Bunun arkasından İstanbul Sözleşmesi'nden bir kararnameyle çekildiğimiz belli oldu. Aynı zamanda işte Gezi Parkı'nın vakıflara devredilmesi gibi bir konu var. Böyle üst üste üst üste ülkeyi şok edecek, gündemi şok edecek gelişmeler yaşadı ülkemiz maalesef. Ekonomi kısmından konuya başlarsak eğer, ya bunlar çok üzücü şeyler tabii. Hiçbir gelişmiş değil, gelişmekte olan dünya ülkesinde bile olmayan şeyler. Bu kadar sık Merkez Bankası Başkanı değişmesi biliyorsunuz. Normalde Merkez Bankası Başkanları 4 yılda bir değişebilir. Yani 4 yıllığına seçilirler ve göreve devam ederler. Ama maalesef son bir senedir bizde böyle bir alışkanlık gelişti. 2 ayda, 3 ayda bir Merkez Bankası başkanları değişiyor. Bu da dünyaya müthiş bir istikrarsızlık mesajı veriyor bizim ülkemiz açısından. Yani bu bir felaket. İşte bugün de piyasalar açıldı biliyorsunuz. Cuma günü 7.20 idi dolar. Bugün şu anda sizle yayına başlamadan önce baktım 7.90'dı. %10 değer kazanmış. Yani bu bir felaket. İşte bugün de piyasalar açıldı biliyorsunuz. Cuma günü 7.20 idi dolar. Bugün şu anda sizle yayına başlamadan önce baktım 7.90'dı. %10 değer kazanmış döviz. Bu şu demek. Hani kolay anlaşılsın diye söylüyorum. 100 bin liralık dolar aldıysanız Cuma günü, bugün 110 bin liranız var. İşte hepimiz iş yapıyoruz, ticaret yapıyoruz, sizler gazetecilik yapıyorsunuz, maaşlarla çalışıyorsunuz. Yani 2 günde kim 100 bin liraya 10 bin lira veya 1 milyon liraya 100 bin lira kazanmıştır? Böyle bir durum var. Bakmak lazım yani Cuma günü kimler döviz aldı, kimler döviz sattı. Bunların hepsinin kayıtları vardır. Ama bundan daha da üzücüsü kurumsal yapının dışında olması açıkçası bunlar. Yani bu kurumların bu kadar örselenmesi, bu kadar can sıkıcı hale gelmesi. Üzülüyoruz yani yalnızca şu anda bunu anlatıyoruz dilimiz döndüğünce bu ekonomik sıkıntıyı ve üzülüyoruz. Başka diyebileceğimiz bir şey yok. Acilen bütün bunların düzeltilmesi lazım ve bugün ben altını çizerek bir şey daha eklemek istiyorum. Bugün Türkiye'de faiz %19, döviz kuru da dolar da yalnız 8 lira. Yani Hem ne doları tutabildik ne faizi tutabildik. Reel ekonomi bitmiş durumda.